Mutfağımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz klasik menemen yapacağız. Çok basit bir tariftir. Evet, yapımına geçiyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımı boşaltıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı. dört adet e, doğranmış kıl biber. Acı değil, tatlı. Böyle kavuruyoruz. Evet, biberimizi kavurduk. yedi adet doğradığım e, domateslerim soydum, doğradım. Bir tatlı tuz, yani bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Evet, domateslerimiz güzel bir şekilde pişti. Pişirirken şöyle kaşıkla biraz ezin. Bir tatlı kaşığı pul biber. Bir tatlı kaşığı da karabiber. Bunu bu şekilde. Evet, menemenimiz pişti. Üzerine acı süs biberi ile süslüyoruz. Yeşil süs biberidir. İsteğe bağlı. Acı seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ocağımızı kapatıyoruz. Menemenimiz hazır. Evet, menemenimiz hazır. Bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.